Merhaba arkadaşlar. Biz daha önce crop modelimizi anlatmıştık. Çokça sorular geldi. İspanyol kol nasıl yapabiliriz diye. Bu videomuzda ben İspanyol kol nasıl yapılabileceğini göstereceğim arkadaşlar. Dilerseniz İspanyol kol anlatımına geçelim. Kolumuzu şu şekilde verev yapabilmemiz için arttırarak ilerleyeceğiz. bir, iki. İkili trabzan yaparak biz ilerlemiştik. O yüzden yine ikili trabzan yapacağız. bir, iki. Araya altı tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki tane ip alıyoruz. Hemen şuradaki zincire battık. Zincirin orta yerine bir, iki, üç kere de çıktık. Tekrar iki zincir, ip alıyoruz. Hemen yanındaki zincir başına batıyoruz. bir, iki, üç kere de çıktık. Tekrar altı adet zincir çekiyoruz. bir, iki. Hemen şuradaki zincirin tam orta yerine batıyoruz. bir, iki, üç. bir, iki. İkili trabzan yaparak ilerliyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç kere de çıkıyoruz. Yine altı zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. iki tane ip aldık. Tam olarak şu orta noktaya batıyoruz. bir, iki, üç kere de çıktık. Tekrar hemen yanındaki zincire batıyoruz. bir, iki, üç. Bu sırayı bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıra sonuna geldik. Sıra sonuna geldiğimizde başladığımız noktaya kaydırma yöntemiyle batarak kapatıyoruz. Evet, şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektik. Şimdi bakın arkadaşlar, burada bir tane çoğalttık. Dolayısıyla bakın verev bir görüntü oldu. Yine biz burada tekrar çoğaltma işlemi yapacağız. bir, iki tane ip aldık.
üç kere de çıktık. İkili trabzan yapmaya devam ediyoruz. Hemen bir sonraki zincir başına battık. Normalde burada çoğaltma yaptık bir tane. Şimdi bir tane daha yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. iki tane ip aldık. Hemen şuradaki zincirin orta yerine batıyoruz. bir, iki, üç. Normalde şunu yapmayacaktık düz bir kol olmasını istiyorsak. Ama biz İspanyol kol yapacağımız için ilave bir trabzan daha yaptık. Evet, yine biz sıra sonuna kadar şu aradaki zincirlere ikili trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Bakın yine sıra sonuna geldim. Her zincirin arasına ikili trabzan yaptım. Ve son bir trabzanımı daha yapıyorum. bir, iki, üç defa da çıkıyoruz. İki şey, e, ip aldık. bir, iki, üç defa da çıktık. Tekrar altı zincir çekiyoruz. dört, beş, altı ve başladığımız noktaya battık. Kaydırma yöntemiyle kapattık. Şöyle göstermem gerekirse bakın. Verev şeklimiz gittikçe artıyor. Tekrar altı zincir çekiyoruz. üç, dört, beş, altı. iki tane ip aldık. Yine bu noktada biz bir tane daha ilave ikili trabzan yapıyoruz. altı zincir çekiyoruz. üç, dört, beş, altı. iki tane ip aldık. Yine şuraya batıyoruz. İkili trabzan yaparak zincir aralarını dolduracağız arkadaşlar. Her sırada farklı hiçbir işlem yapmaksızın aynı şekilde altı zincir, iki, üç, dört, beş, altı, iki tane ikili trabzan, bu şekilde sırayı tamamlayarak ilerleyeceğiz. Ve yine sıra sonuna geldim. Sıra başındaki zincir başına batarak kaydırma yöntemiyle kapattım. Ve ardından bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hep başladığım noktada artırarak ilerliyorum. Ee, biz bu işlemi istediğimiz genişliğe ulaşıncaya dek devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, İspanyol kol çalışmamız bu şekildeydi. Eğer daha dökümlü bir kol çalışması istiyorsak şayet şuradan e, artırma işlemine devam ederek genişletebiliriz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.